Selamun aleyküm arkadaşlar. Abi günlerden pazar. Yine boğma ve modernlerin günü olacak. Ay. Yerli boğmalarımız da var bu akşam. Japonlar yine çıkacak. Şarabi çıkacak. Yine aşağısı Şampiyonlar Ligi. Yine burada büyüklerimiz çıkacak. Hop yavaş. Yine burada boğmalarımız. Japonlar. Aa, bu sarılar çıkmayacak pardon. Çikolatalar. Ya maşallah. Ey, dur oğlum dur dur dur. Goldlar yine çıkacak. Burada karışık. Bol bol tip çıkacak arkadaşlar. Aşağıda da biraz iyi kuşumuz var. Odada. Bu akşam saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız. Şimdiden herkes abone olsun arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.